Khushi'nin telefonu açılmıyor.
Burada olan şu. Bugünlerde benimle hiç ilgilenmiyorsun.
Telefonu ver Anjali.
Bakayım kimmiş?
Lavanya, anneannem ne derse desin kendini kötü hissetme lütfen. Her şey güzel olacak.
Biliyorum Arnav.
Doğru bir karar verdiğine emin misin?
Eve dönmemiz lazım hala. Başka ne yapabiliriz ki?
Utanma, arlanma bilmiyorsun. Büyüklerinle nasıl konuşacağını bilmiyorsun.
La... Neredesin Khushi?
E, dur dur.
Aman Allah'ım. Efendim? E, efendim sultanım.
Bir Garip Aşk bu akşam Kanal yedi'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.